Selamun aleyküm. Şimdi bu duyuruyu açmamızın nedeni benimle dalga geçenler, yüzümle alay edenler kendilerini sanıyorlar. Yani Allah'ın yaratıcılığıyla dalga geçiyorlar. Bu hiç iyi değil. Siz siz olun, dalga geçmeyin. Böyle Allahsız veletleri de aldırmayın. Kendilerini bir şey sanan veletler. Yani bunlar için Roblox'u da silmeye değmez. Eğer hesabım banlanırsa da bir hesap daha açarım. Yine de yenilmem bunlara karşı. Ve beni böyle sananlar beni böyle bilsin. Ben hiç kimseninle yüzüyle alay etmedim, etmem de. Bu hiç iyi bir şey değil. Siz siz olun, kimseyle dalga geçmeyin. Yüzüyle, ağzıyla, burnunla, Allah'ın yaratışıyla dalga geçilmez. Böyle Allahsızlara kapak atılır. Böyle cevap yapıştırılır. DC verdiğin türemeleri de sesim velet gibi olabilir. Allah'ın vergisi. Ben ona bir şey demiyorum. Doğrudur. Ama gelip de böyle alay etmeleri, dalga geçmeleri, Habeş maymunu demeleri falan filan, onları halledeceğiz. Sesimle daha geçen, yüzümle daha geçen, yüzünüz mük de siz niye insanlarla dalga geçiyorsunuz? İnşallah Allah tarafından çarpılırsınız. Ben size Allah'a havale ediyorum. Başka da bir şey demiyorum. Yaşımla dalga geçiyorlar. Onları da aldırmıyorum. Allah'a havale ediyorum. Yaşım 15. Sesimden de belli olmayabilir ama gerçekten bunlara inanan, güvenen varsa onları da tek tek sikeyim. Analarını sikeyim, babalarını sikeyim. Küfür etmek istemiyorum ama ettiriyorlar. Ben karışmak da istemiyorum. Karıştırıyorlar. Başka da diyebileceğim bir şey yok. Herkesin buradan, yani inananların herkesin analarını sikeyim. Allahsızlar.